Merhaba arkadaşlar, yürüyüşümün üçüncü günden herkese kucak dolusu sevgiler. Yine geldik malum parka. Tabii ki en yakınımda bu park olduğu için bu, bu parkı kullanıyorum. Güneş karşıdan bana vuruyor. Yine de sizin için bir video çekmek istedim. Bu yürüyüş aktivitelerimiz her gün devam edecek böyle. Her gün bir video çekeceğim. Kısa bir video. Bunları sizinle paylaşacağım. Tabii otuz günlük bir video çekiminden sonra başlangıçtaki kilo, beslenme ve egzersizlerimi açıklayıp ona göre yürüyüşün bize katkısı var mı yok mu onu öğreneceğiz. Bakalım nasıl bir sonuçta karşı karşıya geçeceğiz bilmiyorum. Ee, ilk önce kendi sağlığım için e, bu yürüyüşleri tertipledim. E, tabii ki sabahın erken saatlerine çıkıp yürüyüş yapmak oldukça zor. Ama bu bir alışkanlık, bu bir kültür. Bunu da yavaş yavaş oturtacağım inşallah. Bugün hava biraz daha iyi. Sanırım birkaç gün böyle. Ondan sonra muhteşem bir soğuk hava gelecek diyorlar. Bakalım hep beraber göreceğiz. Belki de kar yağarken video çekebilirim. Sizinle paylaşırım. Umarım videolarım sıkıcı değildir. Bir maddi kazanç beklemeden çekiyorum videoları. Bu arada gölgemi görüyorsunuz. Gerçi daha önceki videolarda kendimi görmüştünüz de. Ben bu videoda daha çok yol çekmek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.